Merhaba arkadaşlar. Şimdi biz resim yapacağız. Başlayalım o zaman.
Kraliçe resmi değil mi?
Yok, istediğimizi.
Ben taç yapacağım.
Söyleme arkadaşlara. Sürpriz. Yeşil
Ama söylemiyoruz size yaptığımızı.
Demek mavi senin olsun, yeşil bana olsun.
Hayır. Ay. No. Mavi mi o?
Yok. Bir sürü kağıdımız var.
Evet. Aa, kırdım. Kırdım, kırdım, saymadım. Kırdım, kırdım. Kırdım, kırdım, saymaz. 15 kişiye saydırdım. Vurdum, vurdum, saymadım. Vurdum, vurdum, saymadım. Yumruk verdim, durmadım. Vallahi yıkamadım. Ama küçük kraliçe yapabilirsin.
Biliyorum
ما فهمت يعني ما في حرامات، ما في شيء، كيف؟ طيب ليش ما رحت؟
Hadi çek.
يلا جاي دكتورنا.
Bebeğim.
يلا تلبس. مرت ما أساس
Nazar boncuk değmesin size, bize değsin.
يلا. ها؟
Delino, delino, honene. Olmuş bir güzel.
Makasımız bakın.
Görünmüyor. <laughs> Beni kes. Ay. Şöyle uzaktan ver.
Anne özledim boyama. Güzel delilo delilo hoyla. Siz bunun boyasını sen nasıl çıkardın? Bunun boyası boştu.
Çarptım.
Şöyle mi? Bak böyle mi bak?
Yok.
Bunu boyamamışım. Altıyorum bir güzel derin o derin oynane. Avumda bir kuşlar var. Derin derin o derin. Çok güzelmiş. Beşiktaş çok
Beşiktaş mı?
Ben çok kötü Beşiktaş. Sen hangi takımsın?
Ben takım tutmuyorum. Ya ben yanlış.
Niye?
Demek kağıt verin mi?
Ya.
Sen de bana kağıt ver. Ben de sana.
Verme verme, istemiyorum ben. İstemiyorum.
Vereyim mi?
Verme verme, istemiyorum.
Ben bunu götüreyim videoda.